Allah Allah. <laughs> Cambaz. <laughs>
Can değil.
Cambaz değil mi?
Valla değil.
Değil mi? Nasıl, rahatlıyor muydun?
Yapma.
Tamam. Yine yapalım değil mi?
İnşallah yaparız.
Tamam.
Geldim valla.
Parmaklara. Şu parmak nasıl Nuri?
Da güzel.
Bu da güzel değil mi?
Abo.
Yaparım vallahi
Ben biliyorum.
Valla yaparım.
diyor şimdi bakalım.
Güzel bir rahatla.
Abo.
Abo ya. <laughs> Şöyle Bismillah de.
Normal.
Abi o yandan getirek bu yandan.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Nuri, ne yapacağız biliyor musun?
Efendim abi.
Ben yanına geçin anne.
Hı.
Siz anlat, biz yokmuşuz gibi sanki siz. Anne. Dur, ayağını bir
Yapma.
Hadi hadi
uzatalım.
Bıraktım bile.
hadi hadi hadi. Hadi Bismillah, Bismillah, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş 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 yavaş. Abi sana bakıyor bak, sağ olsun.
Baktım.
Heh.
İlgileniyor seninle.
İnşallah ben de iyileşeceğim.
Tabii iyileşeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Heh. Nuri'cim, serbest bırak kendini.
Bıraktım bile, yapma. Yapma.
Bismillah, Bismillah, Bismillah. Hadi, hadi, hadi. Heh. Hadi. Heh. Bu görmüş olduğumuz defne, tohum ve yaprak yağı.
Soğum ya.
Ya bunun gaz gevşetici, ağrı kesici özelliği var. Yaptıkça.
Abo.
Abo Nuri.
Efendim abi.
Rahatlıyor musun?
Vallahi rahatladım.
Ben mi? Bu abi.
Nuri de düzelecek.
Dua et inşallah.
Nuri ilk gördüğümüzde şu anda dağları kadar fark var.
İnşallah.
İlkini görecektiniz. Konuşunca ne kadar sevindik biz.
Eskisine göre çok çok iyi. İşte insan demek.
Evet.
Biz de görürüz inşallah.
İnşallah ben de iyiyim.
Ben sana telefon ederim Murat'ım atıyor değil.
Ya. Yoğurt yaladım ya.
Ayakları yine aynı şekilde ta kalçalara kadar masajını yapıp ayakları da yine bilekten oynatarak.
Şu ağaçları kaldı.
Çok az sıkıyor. Oraya şu bezden koyup koyabiliriz abi.
Allah vardı.
Ha.
Teşekkür et Enver abine.
Güzel abi.
Hı, tamam. Ondan bayağı kalkacak.
Nuri, iyi misin annem?
Efendim anne. İyiyim valla.
İyisin annem, iyisin. Ama terlemişim Nuri.
Vallahi terledim.
Şu olmaz, terlemiş.
Hadi bakalım. Heh, bu şekilde. Tüm sinirlerin geçtiği nokta burası. Elde. O zaman birbirimize teşekkür edek durak. Olur.
Olmaz.
<laughs> Evet. Şimdi dinlenme vakti. Geçeceğiz.
Midesinin şeyi abisi bak, midesinden beslendi. 6 ay.
6 ay.
Hiç yemiyordu. Ağzını hiç açmıyordu. Tabii ki.
Geçtim.
Burası o trakistemi diyorlar ya, ondan var.
Evet Nurican. Alalım bakalım seni.
Ben o yan bu yandan tutayım hadi.
Merhaba.
Hadi bismillah.
Ha?
Nuri Paşa.
Efendim anne.
Aha.
Çok geç hastaneye götürmüşüz ve hastaneye gittiğimizde %99 beyin oksijen, hipoksin beyin tanısı. %99 yani sadece bir nefes. Bir de olmuş olsa zaten gitmiş oluyor. O şekilde yoğun bakımdan çıkarttılar. Tıbben yapabileceğimiz hiçbir şey yok dedi doktor. Evinize götürüp kendiniz kaderine terk etti yani. Tıbben yapabilecek hiçbir şey yok dedi. Aradım. Abi de sağ olsun. Abi beni aradı. Kanal biz dedi numarasını veremiyoruz dedi. Özel numaraları biz veremiyoruz dedi. Ama dedi o abi sizi dedi ararsa arasın dedi. Abi de sağ olsun vicdanen yani aramak istemiş. Yardımcı olmak istemiş. Allah razı olsun. Sonra dedi benim eşim de bu şekildeydi dedi. Düzeldi dedi. O da düzelir dedi. Bize destek oldu. Hani bize bir ümit oldu. Allah razı olsun. 9 ay 10 gün sonra %99 beyin hasarı olan bir hasta yani.
Oo.
9 ay 10 gün sonra konuşması çok sevindik yani. Hepimiz çok sevindik. Yengem gelene hep telefon ettim, akrabalarımıza, arkadaşlarını aradım. Yürümesini bekliyoruz ablam.
Şu an yürüyeceğim.
İnşallah yürüyecek. Gece de kendi de dua ediyor. Allah'ım beni yürüt, bana şifa ver diyor. İnşallah yürümesini bekliyor. 6 ay sonra ağzını açtıran, yemesini veren Allah yürümesini de inşallah nasip edecek. Allah'ın gücü her şey.
Anadolu Ajansı'nın yapmış olduğu haberden dolayı bize birçok kişi yani ajans aracılığıyla uğraşmaya çalıştı. Fakat biz bunu ticari bir hapta yapmadığımız için ilk etapta düşünmedim. Daha sonra vicdani boyutta bir sosyal sorumluluk projesi gerektiği düşüncesiyle, çünkü damdan düşenin halini damdan düşen anlar mantığıyla dedik ki biz bunu yaşadık, o ailelere bari bilgilerimizden, becerilerimizden ve bizim yaşamış olduğumuz hayattan bilgilerimizi paylaşalım.
Aynen öyle.
İşimizi düzenli bir şekilde yapıyoruz değil mi? Gördüğümde Nuri konuşamıyordu.
Konuşuyordum ya.
Bayağı kötüydü böyle.
Kötü.
Daha sonra bayramdan 2 gün önceydi. Bayram günü müydü? O günlerde abla telefonla görüştük. Nuri'nin konuştuğunu söyleyince ben aile kadar sevindim. Bir olup bir dernek kurmak, bir sosyal sorumluluk projesi kurup bunu seminerler halinde insanlara, hastalarda en büyük sorun psikolojik sorundur.
Abo.
Bu psikolojiyi aşmamız gerekiyor. Çünkü bu hastalıklar iyileşemeyecek hastalıklar değil. Yeter ki hem aile hem de etrafındaki bu sıkıntıyı yaşamış insanlar birbirine destek olduğu zaman İleriye bakış biraz daha ümit var oluyor. Sizin yaşamış olduğunuz o sıkıntılı süreci karşı taraf bildiğinde ve o sürecin içerisinden mücadeleyle bu işi başardığınızı gördüğü zaman da onların da azmi ve güveni geliyor, özgüveni geliyor kendisine.
Sen duvar denermiş.
Bu da karşı tarafa hem moral hem de geleceğe yönelik ümit var olmasını sağlıyor.
Ayağa kalkmak, yürümek, koşmak istiyor musun?
İnşallah istiyorum.
Peki hani annene neler söylemek istersin? Annen seninle çok güzel ilgileniyor, sana her gün bakıyor. Annene neler söylemek istersin?
Tekrar anlayacağım.
Özledim, aranıza geleceğim der misin arkadaşlar?
İnşallah geleceğim.
Hı?
İnşallah gelirim.